Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlere kod şikesi kullanmadan, oran şikesi kullanmadan maçların en banko bahislerini nasıl bulup oynayabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Bu anlatacağım yöntemde arkadaşlar takım analizi kullanacağız. Maçlara bakaraktan, karşılaşmalara bakaraktan en banko bahislerini nasıl çıkartabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Birkaç tane farklı takımdan örnek göstereceğim ve sizlere o takımların analizlerini yapacağım. Yani sizler bu takımlara tekrar denk geldiğinizde bu fikirler aklınızda bulunsun. O maçlarda bizim tahminlerimize göre gidip ilerleyebilir ve siz de kazanç sağlayabilirsiniz. Bu videoda bir de sizlere Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz Fenerbahçe ve Beşiktaş derbisi var. Kupa maçı. Derbi niteliğine girer mi kupa maçı olduğundan olmadığından o tartışılır bir konu. Artık o sırası size kalmış. İsterseniz derbi olarak da sıralayın, isterseniz kendiniz normal bir maç olarak görün. Fakat bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçı var ve bu maçı da sizlere ücretsiz bir şekilde analiz edeceğiz ve YouTube kanalımızda paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar canlıdan bir tane maçımız oynanıyor zaten. İşaretli olarak gördüğünüz Kocaelispor Erzurum Futbol Kulübü arkadaşlar. Şu anda dakika 68, 3-0'lık bir skor var. İlk yarı 2-0'lık bir skor oldu ve ilk yarı gollü bir şekilde geçti. Şimdi arkadaşlar biz bu karşılaşmadan kazanç sağladık. Kazançları da sizlere göstereceğim zaten. Ve analiz etmeyi de sizlere bu şekilde anlatacağım. İlk maç olarak arkadaşlar sizlere canlı bir şekilde oynandığı için Kocaelispor Erzurum Futbol Kulübü'nden nasıl kazanç sağladığımı sizlere anlatıp göstereceğim. İstatistiklere geliyoruz. Burada puan durumu var arkadaşlar. Kupa maçı olduğu için burada şu anlık bir puan durumu yok. Zaten puan durumu da olamaz. Çünkü Kocaelispor Türkiye Süper Lig'de oynayan bir takım. Erzurum Futbol Kulübü Türkiye 1. Lig'de oynayan bir takım. Yani aralarında ilk öncelikle bir lig farkı olduğunu gözle görülür bir şekilde görebiliyoruz. Burada diğer olaraktan hemen diğer takım analizine geçiyoruz. Lig farkı var mı? Var. Burada arkadaşlar Kocaeli iç sahasında oynadığı, Erzurum'la oynadığı son maçlara bakıyoruz. Burada bakın arkadaşlar. Nasıl bakın? Kocaeli evinde oynadığı tüm maçlarda ilk yarı en az bir gol atmayı başarabilen bir takım. Burada arkadaşlar 1-0 bitmiş maç skoru, ilk yarı bir gol çıkmış. Kocaeli 1-1 bitmiş ama 1-0 ev sahibi gene atmış ilk yarı. 2-0 bitmiş, ilk yarı bir daha atmış. Kocaeli 3-2 yenmiş, bir daha atmış ilk yarı. 1-0 yenmiş, bir daha atmış. 4-0 yenmiş, 3 tane atmış. Yani arkadaşlar burada Kocaelispor Erzurum'a karşı oynadığı tüm karşılaşmada hemen hemen ilk yarı en az bir tane gol atabilen bir takım. Şimdi bunu bir ilk öncelikle kafamıza yazdık. Daha sonrasında aralarında lig farkı da var zaten. Bunu da anlatıp göstereceğim sizlere. Daha sonrasında arkadaşlar buradaki lig farkından dolayı Erzurum liginde hemen hemen iyi bir takım. Yani yükselmelere, playoff'lara oynayan bir takım. Kocaeli'de Süper Lig'de puan durumuna bakarsak ortalarda olan bir takım. Fakat gene de iyi bir oyunu sergiliyor. Yani evinde oynadığı çok karşılaşmada galip gelen bir takım. Onu nereden görüyoruz? Şu şekilde giriyoruz. İç ve dış saha maçlarına giriyoruz. Burada gördüğünüz üzere Kocaeli Spor evinde oynadığı son 6 karşılaşmada sadece bir kere berabere kalmış ve diğerlerinin hepsinde yenmiş. Erzurum'a baktığımızda arkadaşlar, Erzurum deplasmanında inişli çıkışlı bir performans sergilemiş ve zaten bu birinci ligde arkadaşlar. Burada Türkiye Kupası'nda oynadığı maç da var. Kahramanmaraş karşılaşması. Hatay Spor galibiyetini saymasak da olur. Çünkü Hatay Spor küme düşmeye yakın bir takım arkadaşlar. Burada önemli olan daha kendiyle birebir güç dengesi olan bir takım veyahut da kendinden daha iyi bir güç dengesi olan bir takımla nasıl oynadığı. Berabere mi kaldı veyahut da yenildiği mi? Bandırma'yı yenmiş. Hemen hemen birbirlerine denk takımlar diyebilirim. Bolu'ya yenilmiş. Gene birbirlerine denk takımlar diyebilirim. Maraş'ta berabere kalmış. Bu hiç güzel bir sonuç değil. Iğdır'a yenilmiş arkadaşlar. Iğdır evinde iyidir. Ona bir şey diyemeyiz. Hatay'ı yenmiş. Bunu da saymayacağım. Çünkü Hatay küme düşmesi beklenen bir takım. Manisa'yla da berabere kalmış. Manisa'da zaten Manisa'yı da saymaya gerek yok. O da küme düşmeye yakın bir takım diyebilirim sizlere. Burada ben kendim analizime göre diyorum ki Kocaeli ilk yarı bir gol atacak. Burada giriyorum. Kazananlara giriyorum ve burada gördüğünüz üzere ilk yarı 0.5 üstüne 1.58 orandan oynamışız. 4500 TL bir bahis almışız ve 7110 TL kazanç sağlamışız. Yani burada sizlere anlatıyorum. Bunları ben zaten kendim oynayıp da kazanıyorum arkadaşlar. Yani bugün çok güzel kazançlarımız da olacak. Konyaspor, Antalyaspor karşılaşması var. Beşiktaş, Fenerbahçe karşılaşması var. Yani çok güzel bir gün geçeceğinden eminim bugün. Daha öncesine baktığınızda burada bir sürü kazanç olduğunu görebiliyorsunuz. Burada ben size bir tane daha göstereceğim hemen. İki tane daha göstereyim. Burada farklı farklı kazançlar var. Mesela şurada göstermek istediğim 3.81 oran var. 50 liraya 190 lira almışız arkadaşlar. 3.81 oranı mevcut. Bunu kod şikesiyle yaptık. O yüzden fazla sizlere bir göstermeyeceğim. Burada 3.81 oranımız mevcut arkadaşlar. 3.81 oranından 50 liraya 190 lira yapmışız. Diyeceksiniz ki 50 liraya 190 lira yapmak bir marifet mi? Daha sonrasında 190 liraya arkadaşlar girip 2.52 oran atmışız ve 478 TL bir kazanç elde etmişiz. Burada tekrar daha sonrasına baktığımızda 1.13 orandan Başakşehir Gaziantep maçının arkadaşlar 1.13 orandan 7. gol olmasını almışız. 541 lira yapmışız. Yani bu serinin başında bizlerin 50 lirası vardı. Sadece bir gün iki gün içerisinde söylüyorum, anlatıyorum arkadaşlar bunları, bakın size. 21 Aralık, 22 Aralık ve 22 Aralık'ta oynamışız bunları. Bir gün içerisinde arkadaşlar, hani 24 saat bile geçmeden bir gün içerisinde arkadaşlar 50 lirayı 550 lira yapmışız. Yani 10 katına 11 katına çıkarmışız paramızı. Bu 5000 lira olsaydı olacaktı. Yani bu bahise göre, paranızın miktarına göre değişir. Fakat 50 lirayı küçümsemeyin. Bakın 50 lirayı küçümserseniz böyle 550 liranız olmaz. 550 lirayı 1100 lira yapamazsınız. 1100 lirayı 2200 lira yapamazsınız gibi gibi bir sürü basamak var. Yani merdivenin basamaklarını tek tek çıkacaksınız. Burada göstermek istediğim diğer iki bahis. Bir tanesi Fenerbahçe Eyüpspor karşılaşması 3.36 orandan almışız. Diğeri ise Leeds United Crystal Palace karşılaşması 4.58 orandan ilk yarı 1.5 üstünü almışız.
Burada 3000 liraya 13.710 TL bir karımız olmuş. Yani bastığımız parayı çıkarsak 10.000 liraya yakın bir para kazanmışız. Diğerinden Fenerbahçe maçından 5000 lira basmışız. 16.800 lira almışız. Burada 5000 liraya çıktığımızda 11.800 lira bize net kar bırakmış arkadaşlar. Şimdi bakın, fark ettiğiniz üzere bunların hiçbiri açılış oranları değil. Hepsi canlıdan bir şekilde oynanmış. 3.36 orandan oynamış. Fenerbahçe Eyüpspor'un ilk yarı 1.5 üst kapanış oranı 2.10'du. Biz burada 3.36 orana kadar bekledik. Leeds United karşılaşmasının açılış oranı arkadaşlar, yani maç kapandığındaki oranı 2.20 oranı vardı. Şu anda biz oynadığımızda 4.58 orandan oynamışız. Yani maçın belli bir dakikasına kadar, bölümüne kadar bunları bekleyerek oynamışız. Aynı şey Kocaeli Spor maçı için de geçerli. Burada ev sahibi 1.5 üstün kapanış oranı 1.30'du. Biz burada 1.60 orana kadar bekledik. Bunların hepsi de belli birer analiz arkadaşlar. Şimdi analizlere nasıl geleceğiz? Analizleri nasıl yapacağız? Ama bakın, Kocaeli Spor analizini yaptık arkadaşlar. Dakikanın dakika ondan sonra geleceğini bekledik. 1.30 oran için bahis almak istemedik ve bekledik. Eğer ki dakika 1'de gol gelseydi, Kocaeli Spor'a eğer atsaydı bahis almayacaktık. Bu kadar basit yani, iddia sabır işi arkadaşlar. Burada bekleyeceksiniz. Oran sizi cezbederse böyle takıma güveniyorsanız oynayıp kazanacaksınız. Aynı şekilde burada Leeds United karşılaşmasında olduğu gibi. 3000 lira atacaksınız, 13.000 lira alacaksınız, 4.58 liranız olacak ve 10.000 TL net karınız olacak. Onun haricinde Fenerbahçe maçı gibi 3.36 orandan aldık biz bunu arkadaşlar. Şu şekilde bir maça girerse, evet, 3.36 orandan aldık, 5000 lira bastık, 16.800 lira aldık. Burada arkadaşlar önemli olan şey risk alacaksınız ve takıma ne kadar iyi tanıyorsunuz, takımları ne kadar iyi tanıyorsunuz, bu takımlara ne kadar güveniyorsunuz. Önemli olan şeyler bunlar. Biz Fenerbahçe Eyüpspor'u biliyoruz zaten. Yani Fenerbahçe'nin ben iyi tanıdığım bir takım. Çünkü kendim Fenerbahçeliyim ve arkadaşlar Türkiye'de oturduğum için Türkiye Süper Ligi çok iyi takip eden bir futbol taraftarıyım. Yani Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u, Türkiye Süper Ligi, Türkiye 1. Ligi iyi tanıyan kişiyim. Siz de zaten iddia ile uğraşıyorsanız bunlardan hemen hemen aynı anlıyorsunuzdur hepiniz de. O yüzden arkadaşlar bunlara girmeyeceğim. İlk öncelikle takımları takip etmeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar bunlara baktınız. Zaten Fenerbahçe'ye girelim. Fenerbahçe'den anlatalım. Maçına geldik. Eyüpspor'la oynuyor arkadaşlar. Deplasman 3-0 yendi. Nasıl yendi arkadaşlar bunu 3-0? İlk yarı nasıl 2 gol oldu? Dakikalara bakın. Niye 27 ve 34'te gol geldi? Burada güzel bir istatistik alacağız şimdi sizlere. Fenerbahçe'nin son oynadığı iki performansa bakacağız. Çünkü neden iki performans? Çünkü Fenerbahçe'nin son iki maçta oynadığı Oyun tarzı daha öncesindeki oynadığı oyun tarzından çok farklı bir tarz arkadaşlar. Daha önceki oyuncularda oynadığı mesela Yusuf En-Nesyri'yi tek bir forvet olarak koyuyordu. Daha sonrasında bunu çift olaraktan uyguladı. Jhon Duran da oradaydı. Yani arkadaşlar burada oyun tarzında büyük bir değişiklik oldu. Jhon Duran giriyordu, Talisca'ları gol atıyordu, Jhon Duran asist yapıyordu, penaltı kazandırıyordu. Bir sürü gibi olasılık vardı. Burada arkadaşlar Fenerbahçe'nin oynadığı son 5 form durumuna baktığımızda 3'ünde beraberlik, diğer ikisinde ise 4-0'lık galibiyetler görüyoruz. Buradaki 4-0'lık galibiyetlere baktığınızda hepsinde ilk yarı 3-0'lık bittiğini gösterebiliyor bizlere. Fenerbahçe Konyaspor maçında ilk gol dakika 28'de geldi. Brann karşılaşmasında 5'te geldi. Dakika 5'te ilk gol geldi. Fakat diğer goller 36'da 40'ta geldi arkadaşlar. Burada Fenerbahçe'nin gol atma aralığı, ilk yarı gol atma aralığı 30. dakikayla, yani hatta şu şekilde geniş bir aralık vereyim. 25. dakika aralığıyla 40 dakika aralığı. 25 ile 40 arasında illaki bir gol atıyor Fenerbahçe bu son oynadığı oyun tarzında. Yani ilk yarı Fenerbahçe'ye sürekli 0-5 üst oynayabilirsiniz. Dakika 20-25'e kadar bekleyin. Sonra ilk yarı 0-5 üst oynayabilirsiniz. Şimdi Eyüpspor'a bakmaya gerek yok. Çünkü biz burada Fenerbahçe'yi baz alacağız. Çünkü favori olan taraf Fenerbahçe. Burada baktık. Bunları baz aldık ve oynayıp kazandık. Burada size bu analizi, istatistiği de veriyorum. Fenerbahçe ilk yarı eğer ki bu oyun tarzını kaybetmezse sürekli gol atabilecek bir takım olacak. Ve ilk yarı sürekli galip gelen bir takım olacak. Çoğu maçında da ilk yarı 1.5 üst bitirebilecek bir takım. Bugünkü Beşiktaş Fenerbahçe derbisi hariç. Bunu da burada söyleyeyim. Daha sonrasında Leeds United Crystal Palace karşılaşması. Arkadaşlar bu da aynı şekilde Leeds United evinde oynadığı son karşılaşmaların hepsinde ilk yarı 1.5 üst ve maç genelinde hepsinde 2.5 üst olan bir takım. Aşağıya doğru iniyorum. Leeds United'ın evinde oynadığı karşılaşmalara bakın. Hepsi 2.5 üst olmuş ve çoğunda da ilk yarı 1.5 üst olmuş arkadaşlar. Ve evinde de güzel oynayan bir takım. Liverpool'la berabere kalmış, Chelsea'yi yenmiş, Aston Villa'ya yenilmiş. Aston Villa'da çok güzel bir form tutmuş bir takım. Son 10 maçtır yenilmiyor. Sürekli de Aston Villa galibiyetini oynayın. Mesela dün de arkadaşlar Aston Villa neydi o takımın adı? Manchester United karşılaşması vardı. Aston Villa'nın da oranı çok yüksekti. Yani banko bir oranı vardı diyebilirim. Onun da kuponu ekrana gelsin. Orada da kazanç sağladık. Burada arkadaşlar bunları istatistik edeceksiniz. Analiz edip kazanacaksınız. Ama şimdi fazla uzatıp bu videoyu daha fazla uzatmayacağım. Çünkü herkesin beklediği Fenerbahçe Beşiktaş derbisi nasıl sonuçlanacak, bunun analizini, istatistiklerini yapacağız. Bunun istatistikini yapmak için de geriye geldim. Ayın 23'üne geldim arkadaşlar. Burada Fenerbahçe Beşiktaş derbisini bir işaretleyelim. Maç 20.30'da başlayacak. İddaa bölümüne geliyorum. Burada arkadaşlar oranları görebiliyorsunuz. Ev sahibi favori 1.97 oranı var. 3.01 orana da Beşiktaş sahip.
Burada arkadaşlar kodları sizler fazla kurcalamayın. Yani anlamıyorsanız fazla ilgilenmeyin. Eğer öğrenmek istiyorsanız da YouTube kanallarımızdan takip edip kazanç sağlayabilirsiniz. Karşılaştırmaya geliyorum. Burada önemli olan şey ne? Fenerbahçe'nin eksikleri. Dostlar, kadroya bakalım. Burada eksiklere bakın. Samuel yok, Talisca yok, Brown yok, Alvarez yok, Emre Mor yok, Yusuf En-Nesyri yok, Nene yok, Beka yok, İrfan Can Kahveci yok, Cenk Tosun yok, Fred yok, Mert Hakan Yandaş yok, Ederson yok ve Jhon Duran yok. Yani burada Fenerbahçe'nin az kadrosunda olan çoğu oyuncu yok. Deplasmanda bu istatistik yok tabii ki de. Deplasmanda 2-3 tane eksik var. Bunlarda birkaç tane tartışma yaşayan Rafa Silva var. O birazcık eksik ama oynayıp oynamayacağı belli. 11'e baktığımızda arkadaşlar, yani burada Kerem forvet olarak oynayacak. Onun haricinde arkadaşlar Mert kanatta, Bertu orta saha olarak oynayacak. Onun haricinde Tarık kalede olacak. Oğuz ve Szymański ve Asensio da ileri 3 hattında olacak. Beşiktaş'a baktığımızda arkadaşlar, Beşiktaş'ta Devrim, Rıdvan, bunlar o kadar da iyi oyuncular diyemem sizlere. Daha sonrasında Çerni, Abraham, Orkun ve Rashica, bu üçlü tehlikeli. Bu dörtlü tehlikeli arkadaşlar. Yani gol atabilecek potansiyele sahip. Şu sadece şu dördü var. Yani burada Abraham atabilir, Rashica atabilir, Orkun atabilir, Çerni atabilir, Çerni atabilir. Fenerbahçe'ye baktığımızda Kerem atabilir, Asensio atabilir. Onun haricinde fazla da gol atabilecek kişi olaraktan görmüyorum burada. Genelde Levent orta açar, Oğuz da orta açar. Szymański de kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışır fakat Szymański çok güzel oynayacağını düşünmüyorum. Asensio ve Kerem belki atabilir arkadaşlar. Benim bu maçtaki düşüncem, Fenerbahçe'nin son form durumlarına bakmayacağım. Sadece Beşiktaş'a bakacağım. Çünkü Fenerbahçe'nin ilk 11 dizilişi farklı olduğu için onları göz önünde bulundurmayacağım. Beşiktaş'a bakacağız. Beşiktaş Trabzon'la 3-3 berabere kalmış. Karagümrük'ü yenmiş. Antalya'yı yenmiş. Kasımpaşa'yla berabere Konyaspor'u yenmiş. Burada güzel bir deplasman grafiği mevcut arkadaşlar. Namağlup bir grafik mevcut. Beşiktaş'ın son oynadığı maçlara baktığımızda ev ve deplasman olarak karışık. 3 beraberlik, 2 galibiyet var arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurduğumuzda güzel güzel bir istatistik arkadaşlar. Namağlup bir istatistik. Fenerbahçe zaten ligdeki namağlup tek takım. Burada arkadaşlar önemli olan şey, burada birçok karışık olasılık olabilir. Fakat benim bu maçtaki öngörüm arkadaşlar, çok fazla gol çıkmaz diye düşünüyorum. Eksikler olacaktır. Fenerbahçe Tedesco ile birlikte büyük ihtimalle defans yapmayı oynayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden fazla ileri uca gidemez ve tehlikeli pozisyon yapabileceğini düşünmüyorum. Burada arkadaşlar Fenerbahçe ve Beşiktaş maçında 2.5 alt bahisi denenebilir. 2.21 oranı mevcut arkadaşlar.
Bunun haricinde Beşiktaş kazanılabilir oranı 3.01 denenebilir. Maç sonucu beraberlik oranı 3.51. Bu da denenebilir. Burada çifte şans X'ten 2 1.53 oranı var. Bunu da deneyebilirsiniz. Oran lazım olur derseniz de 3.01 orandan Beşiktaş galibiyeti denenebilir. Fenerbahçe'nin bu maçta çok zorlanacağını düşünüyorum. Bu maçta çok zorlanacağı için de benim buradaki düşüncem arkadaşlar Beşiktaş galibiyetinden yana olacak. Fenerbahçe çok da gol yemez. Yani 1-0'lık farkla Beşiktaş kazanabilir. Benim düşüncem aralarında dediğim gibi çok bir gol farkı olmayacak. Yani bir fark olmayacak. 1-0'lık veyahut da beraberlik biri olabilir. 1-0'lık skorlar genelde benim daha düşüncem olacak. Yani 1-0'lık skor dediğimde Beşiktaş 1-0 yener, 2-1 yener veyahut da 3-2 yener gibi olacak. Fakat fazla da gol olmasını beklemiyorum bu karşılaşmada. Fazla da gol olmasını beklemediğimden ötürü de burada Beşiktaş'ın 1-0'lık skorunu bekliyorum. Fakat tabii ki de ben yanılabilir miyim? Yanılabilirim. Çünkü burada çok fazla eksik mevcut ve hiçbir şekilde kod şikesi kullanmıyoruz. Beşiktaş yener düşüncem mevcut 3.1 orandan. 2.5 alt olaraktan maçın bitmesini bekliyorum 2.51 orandan, fakat 1.45 orandan da 3.5 alt daha banko gözüküyor gözüme. Yani 3.5 alt denenebilir. Banko olaraktan söylemem gerekirse 3.5 alt olaraktan alabilirsiniz 1.45 orandan. 1'den x pardon 2'den x çifte şans deneyebilirsiniz 1.53 orandan. Bunun haricinde arkadaşlar burada benim tavsiyem Beşiktaş X'ten 2 1.53 orandan çifte şans. Diğeri ise 3.5 alt 1.45 orandan olacak arkadaşlar. Fazla da gol olacağını dediğim gibi düşünmüyorum. Fakat bu maçta kornel vesaire de olacaktır. Bayağı bir kart da çıkacaktır diye düşünüyorum. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Eğer bahisler açılırsa kornel ve sarı kart ya da veyahut da kart puanı gibi bahisleri değerlendirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.